Senin burada ne işin var?
Geçen abla annemin buraya gittiğinde tuvaletim var.
Tamam gel buraya, seni tuvalete götüreceğim. Gel.
Tuvalet? Hı? Kapı ne? Ha? Ne? Ha?
Hadi gel. Ben de birazcık televizyon izleyeyim. Bir üzüm toplayayım bari ya. Birazcık uzanayım. Bu beni, bu bana sesleniyor. Geldim. Ay ne yaptın? Kurbağa mı yedin ya? Dur eldiven alıp geliyorum. Dur ne yapıyorsun?
Geçen abla
Sana bir teklifim var. Şimdi oturacaksın on saniye boyunca. Hareket etmeyeceksin.
Ama annem diyor ki ben götünü kurtar dedi.
Nasıl anne ya? Tamam sen şimdi otur.
Hı hı.
on saniye bekle. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Ay bayıldı kız. Ay çocuk bayıldı. İmdat. Aman bayılsın be. O küçük çocuğa da üzemez. Tamam tamam gel buraya. Sonunda. Bir dakika galiba telefonum çalıyor.
Ne yapalım?
Alo efe efendim anne. on dakikayı burada mısın? Tamam. Ha, şey tamam. Tamam anneciğim gel. Şey anne geldin mi?
Geldim çocuğum.
Gel. Benim kurtulmam için like atın.
Kız gel. Allah sizi de döverim he. Like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Ay terlik geliyor.